Abi. Şunu al. Bu özetinin özeti bu.
Bunu sen WhatsApp'tan çek, çek WhatsApp'tan da bana at.
otuz yedi yedi derece farklı.
Seninkiyle farklı bu.
Öyle mi?
Tabii ekranda şimdi göreceksin, farkını da göreceksin.
Hı.
Şimdi başlangıç sıcaklığı aynı zaten otuz yedi yedi.
Tamam.
Ee, şurada ne yazıyor mesela? Nemlendirme küveti beş gözlü.
Nemlendirme küveti beş gözlüdür. Başlangıçta bir gözlü su.
Başlangıcı bir gözünü koyun.
Tamam.
Yumurtaların sivri kısmı aşağı gelecek şekilde yumurtaları yuvalarını koyun.
Tamam koyuyorsun. Evet.
Ondan sonra sivri kısmı aşağı.
Sivri kısmı aşağı gelecek. Tamam.
Çeviricinin fişini taktınız. Rutubet kısmı var. Ekranda görünüyor.
Tamam.
O rutubet kısmını ee, bir koyayım abi şöyle. Şunu şuraya da taktın. Bu kısmı zaten seninkiyle aynı.
Evet, onu gösterdi soketi.
Aynen.
Tamam.
Şunu getirdim böyle yerleştirdim.
Taktım.
Şimdi bak, ekranda dört tane rakam çıkıyor sizinkinde.
Evet.
Şimdi alttaki senin S olan var ya, otuz yedi yedi yazıyor.
Hı. Hı.
Bu T S oldu şimdi.
Benim de T S.
T S mi seninki?
He, T S.
Öyle mi?
Evet.
Ha, tamam.
Çekelim sana istersen.
Şimdi bu otuz yedi yedi başlangıç sıcaklığı, on iki nokta bir iç sıcaklığı, yüzde yetmiş bir rutubet iç nemi.
Tamam. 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 Nem. Evet.
Bu R S elli beş. Bunun bir fonksiyonu yok. ellinin altına düştüğü zaman ekrandan nem alarm diye yazıyor bunda.
Tamam. Orası alarm veriyor.
Tamam mı?
Şu ne? Başlangıç.
Şu içinin sıcaklığı.
Sıcaklık bu.
Tabii içinin şu üst kısımlar var ya, üst
Tabii otuz yediden altıya çıkacak.
He.
kısımlar. Bunda.
Tamam. Orası alarm veriyor.
Tamam mı?
Şu ne? Başlangıç.
Şu içinin sıcaklığı.
Sıcaklık bu.
Tabii içinin şu üst kısımlar var ya, üst
Tabii otuz yediden altıya çıkacak.
He.
kısımlar. T dediğimiz içinin sıcaklığı, R H dediğimiz içinin nemi.
He. Ha, nem bu tarafı, sıcaklık bu tarafı.
Aynen öyle abi.
Şu otuz yedi ne? O da derece ayarı mı?
otuz yedi nokta yedi bizim istediğimiz kısım.
Tamam. O ayar.
Sen ayarı buraya ayarlayacağım bak.
Kaç istiyoruz mesela?
Tamam, otuz yedi zaten ayarlı.
Hep
Bu, bu ayarlı. Heh.
Ayarlı, başlangıcı ayarlı bunun.
Burası iç sıcaklığı, burası nem ayarlı. Tamam, tamam.
İç nemi, iç nemi.
on iki olan var ya otuz yediye çıkacak.
Bura nemi? Nem kaçta duracak devamlı?
Bunun kırk beşten yukarıda, altmış beşten aşağıda olsun başlangıç olarak. O yüzden bir kademeye koyun suyunu.
Heh. Evet. Bir tane yere koyacağım.
Bir tane koyun.
Evet.
Ertesi gün kontrol edin. Çünkü yumurta da ısınacak.
Heh.
Ee, yumurta ısınıp, su da ısınıp onlardan bir buhar çıkacak. Ekrandan doğru nemi o zaman göreceksiniz.
Ha, o zaman dolduracak mıyız öbürlerini?
Peki benimki beş litre, beş litre suyu koysa yapsa çalışsa ne olur?
Fazla gelir nem. Nem fazla gelir. Bunun programı farklı.
Hmm.
E, ne zaman koyacağız öbürlerine suyu?
Öbürlerinin suyu ne zaman? Eğer bu ellinin altında kaldıysa R H
Peki eski var mı elinizde? Eski verelim bunu.
Ha.
hiç yok elimde.
Tamam, eskinin altında kalırsa nemi koydursun.
ellinin altında kalırsa ikinci göze koydun.
Ha, ikinci göze koyduğu zaman.
Tabii. Aynen öyle. Tamam mı? Ondan sonra nerede o kağıt? Sende mi?
elli ile altmış beş arası dedin.
elli ile altmış beş arasında olsun bu.
Tamam. Burası da zaten iç sıcaklığını gösterecek. Burası da sıcaklığın derecesi. Ben de şu.
Aynen. Heh, şu tabloyu uygula.
Burada demişiz ki zaten nemlendirme gözü beş gözlüdür.
Evet. Bir güzel su koyacağız.
Başlangıçta bir gözlüğü koyun, yumurtaları makineye koyun, makinenin fişini takın.
Tamam. Tamam. Şimdi çık, evet.
Ertesi gün R H kısmına, yani şu R H olan üsttekine bakın.
Evet, R kısmına bakın.
kırk beş ile altmış beş arasında olacak ama kırk beşe yakınsa diğer gözleri bir bir artırın.
Evet. Tamam. Bir tane koy diyorsun efendim.
Bir tane daha ekle yanına.
Tamam.
İkinci set tam okey.
Okey. Bir basıyorsun. Setten çıkıyorsun. İkinciye de okeyliyorsun.
Aynen. Burada zaten uygulamayı yaparsın burada.
Tamam. Buradan görürüz inşallah. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
İyi. Peki sağ ol.
Ha.
Heh.
Önemli bir ufak. Bunu çek mutlaka.
Çekiyorum abi.
Onu bana göndereceğim.
Dikkat demişiz. Kuluçka makinesi kullanılmadığı dönemlerde boş iken çalıştırıp kurutulmalı, sonra kapağı açıp kenara bırakılmalı.
Ee, kullanılmazsa kapağı falan şey yap, kenarda dursun diyor.
Kullanılmadığı dönemlerde.
Açık dursun diyor.
Önce kurutun, sonra kapağı açıp kenarda bırakın.
Ha, sonra. Ha, içini kuruttuktan sonra belli bir derecede kuruttuktan sonra
Tabii.
Ama
Aynen öyle.
tamam.
ben bıraktığım yerde kuruyor benimki.
Tamam.
Ama şurada sensör var.
Ama içine şeyini açarak kurutuyor. Evet.
Şurada sensör var.
Evet.
Bu sensör su gelmemesi lazım.
O ıslanmasın.
Islanmayacak.
Sensörü görüyorsun değil mi?
Bizimkinde de var mı ondan?
Şey, sensörün yerine.
Seninki böyle görünüyorsa ekran, seninkinde de aynı.
Sensör yok benimkinde.
Var. Var da içeride seninki.
Var iç kısımdadır belki.
Seninki içeride. Bunlar tabii bunu dikkat
Buna dikkat et diyorsun ya.
Burayı, burayı sarıyorum ben böyle.
et.
Hortumu tutuyorum böyle vuruyorum.
Hayır, sakın.
Vallahi.
Sakın. Sakın.
Şans icabı şimdiye kadar bozulmamış. Sakın yapma bir daha.
Sakın.
<laughs>
Motor var burada.
Tabii motor Allah'tan kapalı.
He.
Statörü kapalı.
Ama ben ona onu şey yapıyorum, sarıyorum onu.
Gitmiyor, evet.
Kesinlikle. Hayır.
Evet. Tamam hocam.
Sadece yapacağınız şey şu iki vidayı açın.
Sensöre dikkat et diyorsun.
Şu iki vidayı açın.
Ha.
Benimkinde vida yok.
Seninkinde cırt var.
Çıkma.
O iki vidayı açınca
Şunu da açıyorsun buradan.
Çıkıyor, çıkıyor bu.
Bu ızgara çıkıyor.
Çıktığı zaman
Rahatlıkla her tarafı silebiliyorsun.
ha, tamam. Şurada sensörü buradan fişinden çıkarıyorsun.
Silme yöntemi. Aynen.
O iki vidayı çıkarttın mı çıkıyor komple.
Aynen öyle.
Tamam.
Şu ızgara çıkıyor.
Izgara çıkıyor sadece.
Tabii.
Tamam.
geleni şey yapmak.
Sen sökeceğim bak ızgaranın vidaları sadece.
Sadece ızgara çıkıyor. Ha, sadece ızgarayı şey yapıyor, gösteriyor.
Evet.
Evet.
Daha kolay ulaşıyorsun.
Izgara çıkıyor sadece.
Tabii.
Tamam.
Geleni şey yapmak.
Sen sökeceğim bak ızgaranın vidaları sadece.
Sadece ızgara çıkıyor. Ha, sadece ızgarayı şey yapıyor, gösteriyor.
Evet.
Evet.
Daha kolay ulaşıyorsun yani. Dökmek yok su içerisine. Nemli çamaşır sulu bezle silmek var.
Tamam. Eyvallah.
Bu bu zaten hiçbir zaman batmıyor. Bunları istediğin gibi yıka çünkü burada elektronik bir şey yok.
Anladım. Başlangıçta tek su koyuyorsun.
Bunu mu e, çamaşır suyuyla yıkıyorum, siliyorum.
İkinci gün
Bunu da bunu da.
Bunu da mı?
Bu değil canım, şunu.
Bu.
şunu diyor ya.
Bunu ben buna sıcak suyu dolduruyorum, köpüğü deterjan dolduruyorum, güzelce yıkıyorum.
Başlangıçta
Şey yapıyorum onu.
E ya o da olur da çamaşır suyu iyi bir dezenfektan abi.
Ama dezenfektan şey, çamaşır suyunu şey yapıyorum. Şeye koydum, fıs fıslıyorum böyle.
Tamam.
Bu.